Merhaba.
Merhaba. Ha, biz Halit Bey'lerin evinin önünden geçtik. Ev boş.
Evet, taşınmışlar.
Nereye?
Bilmiyorum, ben de bunu öğrenmeye çalışıyorum şimdilik. Hiç kimse nereye gittiklerini bilmiyor.
İş yerine bakalım.
Ben baktım. Devretmiş.
Ben rahmetli Aydın'ın, bizim Osman'ın arkadaşlarıyla konuştum. Mithat'ın olayıyla bir ilgisinin olmadığını söylediler. Abi sen de bu Ayça'nın kaçırılma olayında Osman'ın yalnız olmadığını söylemiştin.
Hı hı.
Halit amca da şimdi ortalarda yok.
Bütün bunları Halit Bey mi yaptı yani?
Öyle olmuş olabilir. Ama kesin konuşamayız. Bunun için delil gerekir.
Osman daha fazla Arif abinin evinde kalamaz. Bir an önce Halit amcayı bulup gerçeği öğrenmemiz lazım abi.
Halit Bey'in karısının bir yakını oturuyor, İffet Hanım, sokağın başında. Onlara sorduk mu?
Hayır.
Oğlum sen babaanneni eve götür. Ben şu İffet Hanımlara bir soracağım.
Olmaz, ben de geleyim, tek gitme.
Birlikte gidelim, ben de geliyorum.
Hadi sen babaanneni götür.
Tamam.
İffet Hanım'la konuşmamız da bir işe yaramadı. Yani bütün mahallede Halit Beylerin nereye gittiğini bilen kimse yok. Hani bu çok garip.
Evet, garip. Ama bu gariplik de bir şey anlatıyor.
Ne oldu?
Bugün vaktin var mı?
Benim? Nerede? Ne oldu ki?
Hı? Neyse, önemli bir şey değil zaten.
Ay söyle şimdi, merak ettim.
Önemli bir şey değil de dedemin yanına gideceğim ben. Eğer senin de vaktin olsaydı seni de götürecektim.
Dedenin yanına mı?
Evet.
Ne güzel ya, tam şenlik. Curcuna.
Tulum sesini duyduk mu tulumcuya koşarız biz. Horonda buluşuruz.
Karadenizlisin.
Anne tarafından Rize Ardeşen.
Bir daha, bir daha.
Sen nerede bulacaksın dedeni burada ya?
Buldum bile.
Haydi bir daha, bir daha. Yarası var mı yarası?
Dereyim geliyorum, balık getiriyorum. Dereyim geliyorum, balık getiriyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? Aha ben ölüyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? Aha ben ölüyorum. Oy oy bu pare, mukadosi bir tane. Oy oy bir tane, mukadosi bir tane.
Ula Arif, ben bir kızı hiç tanımıyorum. Ula kimlerdendir bu?
Memleketten değil de buradan, İstanbul'dan.
Ula bu da memlekettir de. <laughs> Ula sen bizim bu Arif'i nereden tanıyorsun bakalım?
Cemile Hanım benim ev sahibim dedi.
He. Ula Cemile, senin kocan yok mudur? Nerededir kocan?
Dede ne yapıyorsun ya?
Ula evde mi kalsın bu? Kocası yoksa bulurum ona bir tane.
Belki birini seviyor, söyleyemiyor.
O başkadır.
Ha?
Bizim bu Arif var ya, küçük idi küçük. <laughs> Çocuktu. Ula ben bir tane atmaca yakaladım. Verdim eline. <laughs> Korktu da. Ula kaçarken pantolonu düştü. <laughs>
Dede hop, ne yapıyorsun? Anlatacak başka şey mi bulamadın? Rezil ediyorsun beni.
Lan ne rezil olacakmışsın da? Kim olmadı ki çocuk?
Neyse mesele o değil.
He.
Şimdi konuyu değiştirelim. Sen bir sor bakalım. Cemile Hanım'ın karnı aç mı, tok mu?
Ha. Ula karnın aç mıdır?
İşte.
Ula neden söylemesin onu? <laughs> Bak bu mısır ekmeğidir. Ha bu da <laughs> hamsidir da. Hadi ye bakayım.
Ben pek balık sevmem.
Ula hamsi balık değildir da. Onun kendine göre bir şahsiyeti vardır. Hadi ye bakayım. <laughs> Oh.
Bu ne?
Bu minci. La bizim orada minci derler buna. Tereyağı, mısır unu, peynirden yapılır da. Her şeyi memleketten gelir. <laughs> Al bakayım. Ha, bak buralarda bulamazsın onu. Hadi ye bakayım.
Vallahi bunun bir lokması 1 kilo.
Oh, yarasın, yarasın. Ulan neden oturuyorum? Horon zamanıdır. Kalkın bakayım hadi.
Dede.
Yok ben bilmem.
Olmaz.
Dede boş ver şimdi.
Kalk bakayım, kalk bakayım hadi, hadi.
Dede. Şimdi. Ya.
Çemberumun ucuna yaylalar, yaylalar, sakız bağlatırmayayım, canım gülüm yaylalar, sakız bağlatırmayayım, canım gülüm yaylalar.
Çok yakıştı size.
Sevip da başkasını yaylalar, yaylalar, seni ağlatırmayayım, canım gülüm Gülüm yaylalar, seni ağlatır mıyım?
Güle güle kullan.
Canım gülüm yaylalar.
Uzun zamandır bu kadar keyifli bir gün geçirmemiştim gerçekten. Ya senin deden ne kadar hoş bir adam ya. Gerçi hepsi öyle. Bütün gün tepinip durdular. Allah maşallah nereden buluyorlar o enerjiyi anlamadım.
Mısır ekmeğinden bir de sırtı lacivert hamsiden.
Bunca derdin sıkıntının arasında bana böyle bir güzellik yaşattığın için sana çok teşekkür ederim.
Seni mutlu görmek çok güzel.
Sana akşama ettik. Atölyeyi kapatmışlar. İşten kovulacağım vallahi.
Hadi bir çay içelim.
Yok eve gideyim. Evden de kovulmayayım.
Kamuflaj gereği ben de eve girsen iyi olur. Dostumsun ya.
Doğru. Oğlum göreyim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.